Yani şimdi sen Ayşegül'e olan sevgini kanıtlamak için dünyayı ele geçirmek istiyorsun.
Abi sen öyle dedin ya, Ayşegül'ün en büyük hayali dünya imparatorunun karısı olmak.
Ya Selimciğim ben öyle dedim ama sen o dediğimi unut.
Unutayım mı?
Evet evet unut.
Eh.
Ma. Unutma. Yok yok unut.
Abi.
Hayır unutma ya. O, of Selim. Git bana süt getir.
Süt getireyim abi.
Ha, evet. Hadi. Vallahi kafam karıştı ya. Aradığım fırsat elime geçti. Selim dünyayı ele geçirmek için kullanabileceğim maşa olabilir. Ama Ayşegül bunu öğrenirse ben o maşanın ucunda mangalda ya. Of of. Of.
Buyur abi.
Bu ne bu?
Süt.
Ben nasıl içeceğim bundan? Git şunu bir kaba koy getir.
Peki abi.
Ne sihirmiş ya. Beni adam sanıyor. Şimdi benim amacım neydi? Ayşegül'le Selim'i barıştırmak. Şimdi eğer hem Ayşegül'le Selim'i barıştırıp hem de dünyayı ele geçirmenin bir yolunu bulabilirsem... Tabii ya. <laughs> Dünya benim olacak. <laughs>
Getirdim abi.
Sağ olasın. Ne zahmet ettin Selimciğim. Bir tabak süt yeterdi bana ya.
Yok, bunu kendime koydum.
Ne?
E sana eşlik edeyim dedim be abi. Sen de içsene.
E koy beni tabağın yanına da içeyim.
Gel abi.
Ha?
Abi, kaşık getirdim.
Ya Selimciğim malum susuzluk had safhada, az bulaşık olsun diye ben böyle içiyorum. Sana da tavsiye ederim ha.
Abi, keşke herkes senin gibi bilinçli tüketici olabilse. Ben de çıkartayım kaşığı, doğru söylüyorsun abi.
Ha. Yumul yumul hadi. Evet sütümüzü içtik, şimdi konuya gelelim. Şimdi Selimciğim beni az çok tanıyorsun. Benim hayatta tek amacım var, o da etrafımdaki insanlar mutlu olsun. Sevsin, sevilsin, neticede aşk kazansın. Ben bunun için her türlü fedakarlığa hazırım. Heh.
Büyüksün abi.
Büyüğüm tabii. O yüzden bunca işimin gücümün arasında sana dünyayı ele geçirme konusunda yardımcı olmaya karar verdim.
Ee, Duman abi, ayıptır sorması, sen ne işle meşgulsün abi?
Lostralar zincirim var benim. Dur şimdi dağıtma mevzuyu. Dediğim gibi dünyayı ele geçirmene yardımcı olacağım. Çünkü tek isteğim Ayşegül ve seni mutlu görmek. Sadece bu. Heh.
Abi çok teşekkür ederim de bu Lostra nasıl bir iş abi?
Boş ver Lostra'yı şimdi. Ben de zaten iş olsun diye girdim o işe. Şimdi beni iyi dinle. Dinliyorsun değil mi? Heh.
<sighs> Oh be! İşte bu sefer de yırttık. E Duman da Selim'le aramı düzeltirse işte o zaman her şey yoluna girecek.
Selim'ciğim, şimdi sen dünyayı Ayşegül'e olan sevgini kanıtlamak için ele geçireceksin değil mi?
Hı hı.
Demek ki Ayşegül'ü ne kadar çok seversen o kadar çok dünyayı ele geçirmek istersin. Demek ki Ayşegül'ü çok sevmen lazım.
Abi seviyorum zaten.
Güzel ama bunu ona da belli et. Sürekli onu ne kadar çok sevdiğini söyle. Fakat bu dünyayı ele geçirmek konusunda hiçbir şey söylemeyeceksin. Çünkü Ayşegül sürprizleri sever.
Anladım abi.
Ben geldim. Şşt Duman, tamamdır değil mi?
Tamam tamam.
Ne haber Selim?
Ayşegül. Seni çok seviyorum. Yalnız biliyorsun akşam misafir gelecek. Gitmem lazım.
Duman.
Ayşegül. Seni şimdiden çok özledim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ya Duman sen ne yaptın?
E dediğimi, sizi barıştıracağımı söylemiştim. Al işte.
Ay canım çok sağ ol. Çok sağ ol canım benim.
Dur kız dur. Dur dur gıdıklanıyorum yapma. Ay.
Canım benim.
<laughs>
Var ya şimdi benden ne dilersen dile.
Ya ben bu Selim'i çok sevdim ya. Sohbetine doyum olmuyor keratanın ha. Sen her akşam bir saat getirsene muhabbet edeyim ben onunla.
Tamam olur getiririm. Sen yeter ki iste.
Ha. Getir de günlük talimatları vereyim ona.
Ay oh be. Nihayet buldum seni. Ya Selim bak senden inan çok ama çok çok özür dilerim. Ama inan ufak bir yanlış anlama oldu.
Ayşegül. Sana çiçek getirdim, bana herkesin içinde yeter diye bağırdın. Sonra kenara çekip sen hayırdan anlamıyor musun dedin. Arkasından da bak Melda halamı arıyorum şimdi ve senden kurtuluyorum diyerek kovdun beni. Bunun yanlış anlaşılacak bir tarafı var mı?
Var.
Açıklar mısın o zaman?
Var ama nasıl açıklayacaksın Ayşegül? Ben seni Selda halam sandım. Çünkü Selda halam bu filmde rol alabilmek için herkesin kılığına giriyordu. Yani en sonunda da senin. Ben de seni o zannettim ve o yüzden de bağırdım çağırdım.
Selda halam.
Ha?
Benim kılığıma mı girdi?
Evet. Selim, ben sana söylemedim ama bizim sihirli güçlerimiz var. Ve ve halamlar da ben de istediğimiz zaman bu sihirli güçleri kullanabiliyoruz. Ya. Ah. Ne oldu şimdi? Affettin değil mi beni?
Tabii ki affettim.
Ay canım benim.
Bir saniye Ayşegül.
Alo. İyi günler, okuldan arıyorum. Acil bir vaka bildirecektim.
Ne vakası?
Yok bir şey. Teşekkürler.
<gasps> Ne oluyor ya?
Merak etme Ayşegül. En kısa zamanda iyileşeceksin.
Nasıl ya? Ha. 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 Aa, bu ne? Ya Selim! Ya ben deli değilim.
Seni sık sık ziyarete geleceğim Ayşegül.
Ya beni bırakma Selim lütfen. Ya beni bırakma, bırakma Selim, bırakma.
Ay Selim çok üzüldüm. Bak Ayşegül'ü tımarhaneye götürüyorlar. <laughs>
Hayatımda ilk kez bir kızı bu kadar çok sevdim. O da zırdeli çıktı. Tuğçe, moralim çok bozuk. Teselliyi kollarında arayabilir miyim?
Ay ara canım. Hangisini de istiyorsan onu da ara.
İkisi birden olsun.
Peki. <laughs> Hmm.
Sen bilirsin Ayşegül. Böyle avazın çıktığı kadar hayır diye bağıracağını bilseydim açıklar mısın diye sormazdım.
Şey ama...
Oysa ben senin için dünyayı ele geçirmeye hazırdım bile.
Of ya of! Mahvettin beni Selda hala. Ne yapacağım şimdi? Dünyayı ele geçirmek mi? Nasıl ya?
Şimdi önce Balkanları alsak, oradan Viyana'ya. Ben Viyana'yı kuşatırken Selim Karadeniz'den yukarı Rusya'ya çıkartma yapsa. Ya iyi de o sırada hava kuvvetlerini kim idare edecek? Of of, bir kez daha kadro sıkıntısı yaşıyoruz bak.
Of. Of. Sıkıntıdan patladım kafede Duman. Kaç saat oldu bir tek müşteri bile gelmedi.
E gelmez tabii, bana da o kadar kıllık yapsam ben de gelmem.
İyi de böyle giderse bir hafta sonra iflas ederim.
Aman aman.
Duman? Bu ne?
Ee, bu, bu...
Dünya haritası değil mi?
Aa, öyle mi? Dünya haritası bu mu? Ha, farkında değilim, ben sadece resimlere bakıyorum.
Bana bak Duman, sen yine dünyayı ele geçirme planları mı yapıyorsun? Dur ben seni Melda'ya şikayet edeyim de gör.
E ama Selda dur. E, İtalya'yı sana vereyim.
Hah, beni İtalya ile İtalya ile kandıramazsın canım. Alo Melda?
Bak bu mevsimde Milano'da yüzde otuz indirim var. Üstelik Roma'daki dünya makyaj malzemeleri fuarına giriş biletinde benden.
Pardon Melda'cığım, yanlış numara.
Hı? Pardon Melda'cığım, yanlış numara mı? Bir işler çeviriyor bu yine.
Anlaştık değil mi Selda?
<laughs> Tamam, anlaştık.
Bak sonra kıllık yapıp İtalya'nın yanında onu da isterim, bunu da isterim yok. Vatikan'ı isterim, şunu isterim deme bana.
Derim, derim. Çünkü biliyorsun kılım ben.
Hı.
Eyvah! Sakla çabuk haritayı. Sakla sakla. Ya acele sakla.
Aa, dev gibi harita katlanmıyor ki.
Ya öyle saklanır mı ya?
Selda. Ya Selda, neydi o beni arayıp yanlış numara Melda deyip kapamalar?
Ya sen onu bırak, o elindeki ne elindeki ya? İnanmıyorum ya, bir dünya haritası.
Aa. Ha.
Dünya haritası mı?
İnanmıyorum sana Selda. Yoksa o dünya haritasını getirip burnuma sokmanın sebebi beni tekrar dünyayı ele geçirmeye ikna etmek mi? Teessüf ederim, ben bıraktım
Duman.
Selda, derhal bir açıklama bekliyorum.
bu işleri.
Hı?
Ya. Ferit'ten mektup geldi.
Hı?
Aman gözünü bu kızdan ayırma Melda. Niyeti bozuk bunun. Beni de kötü yola düşürmeye çalışıyor.
Sen de sütten çıkmış ak kaşıksın ya. Hı.
Ya süt demişken gelirken süt getirsene be Melda abla. Canım süt istedi de.
Selda, ne yapıyordun elindeki dünya haritasıyla?
Dünya haritası mı? <laughs> Sen yanlış görmüşsün Melda'cığım, elimde dünya haritası falan yoktu. Hmm. O, o bir kere peçeteydi. Ben Duman'ın bıyıklarındaki kırıntıları siliyordum.
Neyse, şuna bir bakalım da ondan sonra ikinizin de ifadesini alacağım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.